Rüyada çakal görmenin yorumu ve tabiri nedir? Buna bakacağız kardeşlerim. Çakal görmek bir alime veya akrabalardan bazen bir düşmana kardeşlerim işaret etmektedir. Rüyada görülen çakal esasen böyle alim ve bilgin bir kişiyi simgeler. Ayrıca böyle akraba içerisinden size bir fenalık planlayan, bir fenalık düşünen, arzulayan bir düşmanı da kardeşlerim sembolize etmektedir. Tabi detaylarına göre farklı tabirlerin de karşımıza çıktığı bir rüyadır bu. Ee, rüyada mesela çakal görmekle alakalı der ki alimler, halkın hakkını gasp eden, merhametsiz ve sefil bir adama işaret eder derler. <coughs> Bazen rüyada çakal görmek borçlu bir iş adamı olarak tanımlanır sevgili kardeşlerim. Rüyamda çakal avladığımı gördüm hocam diyor. O da kardeşlerim rakiplerinize karşı üstün geleceğinize, rakiplerinizi yeneceğinize işarettir. Çakalı sevdiğini görseydin o da etrafındaki kötü insanlardan kurtulacağını sembolize ediyor diye ifade ederiz kardeşlerim. Bazen çakal görmek rüyada böyle komşulardan kurnaz birisi olarak yorumlanır. Kimi zaman da iş ortağı veya alacaklı insanları da ifade eder. Bir insanın böyle kurnaz olması, <laughs> karşıdaki de kurnazsa sıkıntı o zaman. İki kurnaz bir arada o problem. Çünkü birbirinin tezgahlarını hemen çözer ya. O yüzden zor duruma düşersin. Ya. Kafadan bir tezgah planlarsın sen. Ama o adam bunu senin düşünceni biliyor zaten. Kafayı okuyor da adam da kurnaz yani. <laughs> İkisi de çakal. <laughs> Ya sevgili kardeşler, rüyada çakal görmek böyle bencil, zalim, kötü kalpli, efendim kötü niyetli kimseler olduğu demektir. Rüya sahibinin bu kötü insanlardan, bu kimselerden çeşitli sıkıntılar görebileceği anlamına gelir kardeşlerim. Rüyada çakal görmenin anlamı kötü huylu ve böyle oyun bozan insanlar olarak da tabir edilir.
Evet, rüyada çakal avlamak kardeşlerim, mal ve ganimete erişeceğine, emniyete, güvenliğe erişeceğine, şöhretinin artacağına kardeşlerim işarettir. Bir kimse rüyasında çakal avladığını görse bu rüya bütün insanlar hakkında hayır ve onun yapacağı bir iş ve harekete kardeşlerim delalet eder. Çakalın eti, efendim kemiği, derisi, kılı, bunlar da mala işarettir. Evet, rüyada çakal avladığını görmek hayra yorulur kardeşlerim. Rüya sahibinin hayatının kısa bir süre içerisinde ferahlayacağına bir işarettir. Buna bir semboldür kardeşlerim. Hocam diyor rüyamda çakal dövdüğümü görüyorum. Allah Allah. Tabii çakal dövmek kardeşlerim, yılan saldırgan ve zarar verici bir hayvan türü olduğu için hayra alamet etmez. Kişinin çakal görmesi rüya sahibinin etrafında kendisine, şahsına zarar vermek isteyen kimselere karşı temkinli olmasını ve bu kimselere haddini bildireceğini sembolize eder kardeşlerim. Kişinin rahata ereceğine tabir edilir sevgili dostlarım. Evet. Yani etrafında evet düşmanlık yapan, sana zarar verme niyetinde olan insanlar var ama sen temkinli davranarak onları alt edeceksin ve nihayetinde de rahat bir hayata kavuşacaksın anlamına gelir kardeşlerim. Rüyamda hocam diyor bir çakalla boğuşuyorum. Aa, çakalla boğuşmak kardeşlerim veya çakal cinsinden hayvanlar için de aynı tabiri yapmıştık. Böyle akrabalardan biriyle kavgaya işarettir. Eğer rüyandaki o boğuşma şiddetliyse Allah muhafaza o akrabalarla kardeşlerim sembol edilen, tabir edilen o kavganın da böyle şiddetli olacağı ifade edilmektedir. O noktada dikkat etmek lazım. Kavgaya, gürültüye mahal vermemek lazım. Bir sıkıntı, bir problem, bir dert, bir anlaşmazlık varsa olaylar büyümeden, kavga raddesine gelmeden kardeşlerim işi güzel bir e, üslupla, tatlı dille, güzellikle efendim çözmek lazım sevgili kardeşlerim, değil mi? Evet. Hocam diyor rüyamda bir aslan bir çakalı yiyordu.
Ha, bir aslanın bir çakalı yediğini görmek, kişinin borcunu ödeyeceğine, sıkıntısından kurtulacağına, hastaysa eğer Allah'ın izniyle şifa bulacağına kardeşlerim işarettir. Rüyamda diyor çakal yavrusu gördüm. Çakal yavrularıyla uğraştım dün gece rüyamda hocam diyor. Çakal yavrusu hocam bir kişinin güçlü ve e, asaletli bir birey olacağı demektir. Rüya sahibinin derdini anlatabileceği ve her zaman etrafında, yanında, yakınında olan dostlarının olacağı anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Aynı zamanda rüyada çakal yavrusu e, görmek sevgili kardeşlerim, kişinin uzun bir aradan sonra tekrardan huzura, rahata kavuşacağı anlamına gelmektedir. Hocam rüyamda evin önünden, bahçeden, bir yerlerden böyle çakalları kovaladığımı görüyorum diyor. Çakal kovalamak hocam rüya sahibi için rakipleri karşısında üstünlük sağlayacağı gelişmelerden bahseder. Eğer çakalı yakaladıysa bu kardeşlerim sağlığa işarettir. Eğer çakalı kovalıyorsun ama yakalayamadığını görüyorsun rüyanda, o da Allah muhafaza hastalığa işarettir. Dikkat etmek lazım. Çakalın sana yüz vermeyip uzaklaşması, işte çağırıyorsun falan bir şeyler yapıyorsun, git gelmiyor, uzaklaşıyor sana. O kardeşlerim kefalet yüzünden, birine kefil olmak yüzünden zarara uğramaya, başınızın belaya gireceğine bir e, işarettir kardeşlerim. Dolayısıyla böyle bir rüya gördüyseniz, çakallarla uğraşıyorsun ama çakalı çağırıyorsun falan, sana hiç gelmiyor. Uzaktan görüyorsun, sonra da yürüyüp gidiyor. Bu rüyayı gördünse eğer, senden destek isteyen, yardım isteyen, hele hele kendine kefil olmasını isteyen insanlar varsa dikkat edeceksin. İki kere, üç kere, beş kere düşünüp, tartıp, biçip öyle karar vereceksin. Dikkat, yani bu rüya dikkat diyor, dikkat. Allah'ım hayırlara çıkarsın inşallah. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.